Neden bazı insanlar para konusunda sürekli şanslı görünürken siz ne yaparsanız yapın istediğiniz finansal duruma ulaşamıyorsunuz? Bu bir şans oyunu değil. Para ile aranızdaki o görünmez zincirleri kırana kadar ne kadar çalışırsanız çalışın hep bir duvara çarpacaksınız. Bugün size para akışınızı engelleyen, beyninize kazınmış o beş bilinçaltı alışkanlığı anlatacağım. Sürekli şikayet etmek, anlık hazlara teslim olmak, başkalarının başarısını kendi başarısızlığın olarak görmek, para kötüdür inancı, sadece kazanmaya odaklanmak. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz finansal kaderinizi kendi ellerinize alacaksınız. Birinci alışkanlık, sürekli şikayet etmek. Dikkat ettin mi? Şikayet eden insanların hayatı hiç değişmez. Hep başkalarını suçlarlar. Ekonomi kötü, patron adaletsiz, şans yanımda değil. Peki sonuç? Aynı yerde sayarlar. Çünkü şikayet etmek gizli bir zehirdir. Beynini çözümden uzaklaştırır, seni edilgen bir kurban psikolojisine hapseder. Zenginler bunu çok iyi bilir. Onlar şikayet etmez, duruma liderlik eder. Problem gördüğünde bu bana neden oldu demezler. Bundan nasıl avantaj çıkarabilirim derler. Mesela yatırımda kayıp yaşadıklarında sızlanmak yerine kaybı yeni bir stratejiye yatırım gibi görürler. Çünkü biliyorlar ki şikayet seni tüketir, çözüm ise büyütür. Peki biz ne yapmalıyız? Şikayet ettiğini fark ettiğin an kendine şu soruyu sor. Bu durumdan çıkarabileceğim bir ders ya da fırsat ne? İşte beynini zenginlerin düşündüğü frekansa ayarlayan şey budur. Şikayet seni zayıflatır, çözüm seni güçlendirir. İkinci alışkanlık, anlık hazlara teslim olmak. İnsan zihninin en güçlü tuzaklarından biri anlık hazlardır. Telefonunuza gelen bir bildirim, markette kasada duran çikolata, indirimde gördüğünüz ama ihtiyacınız olmayan bir ayakkabı. Hepsi beyninize küçük bir ödül vaadiyle yaklaşır. Oysa işin acı tarafı şudur. Anlık hazlara teslim oldukça uzun vadeli hedeflerinizden biraz daha uzaklaşırsınız. Çünkü beyniniz kısa vadeli tatminle doyuruldukça gelecekteki büyük kazançlar için sabretme kasınız körelir. Bunu düşün. Zengin insanlar çoğu zaman başkalarının dayanamadığı şeylere dayanabilen kişilerdir. Örneğin lüks bir arabayı hemen almak yerine yatırımlarını büyütmeyi seçerler. Oysa yoksulluk zihniyeti, şimdi mutlu olayım, yarını sonra düşünürüz der.
Bu düşünce sizi fark etmeden finansal özgürlüğünüzden uzaklaştırır. Yapılmaması gereken şey kısa süreli mutluluk için uzun vadeli başarıyı feda etmektir. Örneğin maaşınızı alır almaz eğlenceye, lükse veya gereksiz alışverişe harcamak. Yapılması gereken şey ise kendinize şu soruyu sormaktır. Bu karar bana beş yıl sonra fayda sağlayacak mı? Eğer cevabı hayırsa o anki hevesi bırakıp paranızı ya birikime ya da yatırımınıza yönlendirin. Kendi hayatınızı test edin. Son bir ayda kaç kez gerçekten ihtiyacınız olmayan bir şeyi sadece canınız istedi diye aldınız? İşte bu davranış uzun vadede sizi fakir tutan görünmez zincirlerden biridir. Unutma, anlık hazları kontrol eden kişi geleceğini de kontrol eder. Üçüncü alışkanlık, başkalarının başarısını kendi başarısızlığın olarak görmek, yoksulluk zihniyetinin en zehirli tuzaklarından biri. Başkalarının başarısını kendi yenilgin gibi görmektir. Komşun ev alır, için burkulur. Bir arkadaşın iş kurar, sen ben niye yapamadım diye düşünürsün. Oysa gerçek şu, başkasının yükselmesi senin düşmen anlamına gelmez. Onların zirveye çıkması senin ayağının altındaki zemini kaydırmaz. Ama kıtlık düşüncesi, yani her şeyin sınırlı olduğu inancı seni böyle kandırır. O başardıysa bana sıra gelmez diye düşünürsün. İşte tam bu yüzden kendi potansiyelini sabote edersin. Halbuki bolluk zihniyeti şunu söyler. O yaptıysa ben de yapabilirim. Başarının kıt olmadığını, tam tersine paylaştıkça çoğaldığını hatırlatır. Ne yapmamalısın? Başkalarını sürekli kıyaslayıp kendi değerini küçültme. Bu sadece özgüvenini zedeler ve seni durdurur. Ne yapmalısın? Onların başarısını bir yol işareti gibi gör. Nasıl yaptıklarına bak, ilham al, kendi yoluna uygula. Birinin başarılı olması senin için olabilir kelimesinin ete kemiğe bürünmüş halidir. Unutma, başkasının ışığı senin gölgelerin değildir. Eğer içinden kıskançlık doğuyorsa bu, aslında sende de aynı potansiyelin olduğunu ama ortaya çıkarmadığını gösterir. Onların başarısı senin kaybın değil, senin için bir davettir. Dördüncü alışkanlık, para kötüdür inancı. Birçok insanın bilinçaltına çocukluktan itibaren kazınan en güçlü zincir budur. Para kötüdür. Zenginlere bakılır, hepsi açgözlüdür denir. Parası olanlar bencil, para göz ya da adaletsiz gibi etiketlenir. Sonuç, insan parayı istemekten bile utanır hale gelir. Çünkü zihninde şu denklem vardır. Para kötülüktür. Ama gerçek şu, para ne iyi ne de kötüdür. O sadece bir araçtır. Bir bıçakla insan yaralanabilir de, hayat kurtarılabilir de.
Para da aynıdır. Onunla savaşlar da çıkarılır, yetimhaneler de açılır. Yani sorun parada değil, onu nasıl kullandığımızdadır. Sen de şu anda iyiliği seçip kanala abone olup videoya beğeni atabilirsin. Para kötüdür diye düşünmek seni sürekli sabote eder. Çünkü bilinçaltı şöyle çalışır. Eğer para kötüyse ve ben iyi bir insan olmak istiyorsam paraya asla sahip olmamalıyım. Ve bu düşünce seni farkında olmadan fakirliğe hapseder. Ne yapmamalısın? Parayı şeytanlaştırma. Zengin insanları otomatik olarak kötü, para göz ya da vicdansız görme. Bu sadece kendi zihninde bir engel oluşturur. Ne yapmalısın? Parayı bir güç kaynağı olarak gör. İyiliğini, vizyonunu ve hedeflerini büyüten bir araç olarak. Para karakterini değiştirmez, kim olduğunu büyütür. İçinde iyilik varsa paran oldukça daha çok insana fayda sağlarsın. Unutma, zenginlik karakterini değil, karakterinin altını çizer. Para kötülüğün değil, niyetinin aynasıdır. Onu kötü görmek yerine doğru kullanmayı öğren. Çünkü parayı şeytanlaştırdığın sürece o senden hep uzak duracaktır. Beşinci alışkanlık, sadece kazanmaya odaklanmak, büyütmeye değil. Birçok insanın zihninde zenginliğin tek formülü vardır. Daha çok kazanmak. Sabah akşam çalış, para gelsin, sonra yine çalış, yine kazan. Ama işte tam burada gizlenen tuzağı fark etmiyorlar. Çünkü mesele sadece kazanmak değil, kazandığını büyütmektir. Kazanmak bir sprinttir, büyütmek ise bir maraton. Çalışıp para kazanabilirsin ama eğer o parayı yönetmeyi, yatırım yapmayı, sistem kurmayı bilmiyorsan eline geçen her şey avuçlarından kayıp gider. Bugün on kazanırsın, yarın yirmi ama sonunda sıfırla kalırsın. Çünkü kazandığını çoğaltacak mekanizmaları kurmamışsındır. Küçük bir örnek düşün. Bir çiftçi her gün sadece tohum toplasa ama onları toprağa ekmese ne olur? Elinde bir sürü tohum olur ama hiç mahsul çıkmaz. Para da böyledir. Sadece kazanmak tohum toplamaktır. Büyütmek ise onları ekmek, sulamak ve ürününü kat kat geri almaktır. Ne yapmamalısın? Daha çok çalışırsam daha çok para kazanırım mantığına sıkışıp kalmamalısın. Bu sonsuz bir koşu bandına benzer. Koşarsın, terlersin, yorulursun ama aslında yerinde sayarsın. Ne yapmalısın? Kazancını çoğaltacak yolları öğrenmelisin. Yatırım yapmak, ek gelir kaynakları oluşturmak, paranı senin için çalıştırmak. Unutma, gerçek zenginlik kazandıklarında değil, onları nasıl büyüttüğünde gizlidir. Ve en önemlisi şu soruyu kendine sor. Ben sadece çalışarak mı para kazanıyorum, yoksa kazandıklarımı büyütmek için sistemlerim var mı?
İşte bu sorunun cevabı seni fakirlik döngüsünden çıkartıp zenginlik bilincine sokar. Şimdi kendine dürüstçe sor. Bu beş alışkanlıktan hangisi senin içinde saklanıyor? Şikayet etmek mi? Anlık hazlara teslim olmak mı? Başkalarının başarısını kıskanmak mı? Para kötüdür inancı mı? Yoksa sadece kazanıp büyütmeyi unutmam mı? Gerçeği fark ettiğin an zincirlerin çözülmeye başlar. Çünkü yoksulluk zihniyeti senin kaderin değil, sadece bir alışkanlıklar bütünü ve her alışkanlık değiştirilebilir. Zenginlik dışarıda bir yerde değil, senin düşüncelerinde, senin seçimlerinde gizli. Eğer bu videodan sadece bir şey hatırlayacaksan şunu unutma. Paranı değil, zihnini yönet. Çünkü zihin değişirse hayat da değişir. Şimdi sıra sende. Eğer bu videoda kendinden bir parça bulduysan, yeni alışkanlıklar edinmeye hazırsan kanala abone ol. Çünkü burada öğrendiklerin seni sadece bilgiyle değil, güçle donatacak. Videoyu beğen ve paylaş ki senin gibi zincirlerini kırmak isteyen başkaları da bu gerçeği duysun. Unutma, herkes para kazanabilir. Ama çok az insan zihnini değiştirip onu gerçek servete dönüştürebilir. Sen onlardan biri olmayı seçebilirsin.